Dört küçük araba. Hey, dört küçük araba, ne kadar çok aletiniz var. Onları kamyona koyalım mı? Hadi bu parçalardan bir kamyon yapalım. Parçaları birleştirin küçük arabalar. Şasi. Kabin. Radyatör ızgarası. Sürücü koltuğu. Direksiyon. Kapılar. Tampon. Tekerler. Tepe lambaları. Farlar. Ama kasa nerede? Kasayı bulabilir misiniz? Burada yok. Peki ya burada? Burada da yok. Ama burada küçük yeşil bir kasa var. Hadi kasayı kamyonumuza monte etmeyi deneyelim. Bak, sarı araba kapalı kasalar buldu. Büyükçe olanlardan. Yardım ister misin küçük araba? Kule vinç kamyona kapalı kasa koyuyor.
Kırmızı araba kereste fabrikasında kasa arıyor. Burası farklı büyüklükteki ağaçları kestikleri yer. İşte sarı bir kasa. Kuvvetlice çek. Belki bu kamyonumuza uyar. Yeşil araba bahçeye geldi. Eyvah! Çit kırıldı. Çiti neyle tamir edebiliriz? İşte alet kutusu. İçinde çekiç olmalı. Hazır. Tüm çit direkleri artık yerinde. Aletleri de yerlerine koyacağız. Aa, mor bir kasa. Bu çok güzel. Hangi kasa en iyi şekilde uyar acaba? Kırmızı olan çok büyük. Yeşil olan çok küçük. Sarı olan çok büyük. Ama mor olan tam oldu. Her şeyi kasaya koyalım. Boş kasaları da alıp götürelim. Artık her şey yerli yerinde. Aferin.